Tamam, oraya daha girmeyelim ya.
Arkada galiba var. Galiba var.
Vazgeçtim.
Koşan var. Koşan. Aa iki kişi hem de.
Ha önüne Suat. Ha, Suat.
İki tane iki tane.
Abi bunlar tehlikeli.
Suat arabayı takla attırmaya çalışıyorlar.
Lastik alabilir bunlar.
Muhammed arabadan in, arabadan in git, ben bunu arabaya bindireceğim.
Lastik alabilirler.
Bak şimdi taktiğe bak şimdi bak.
Tamam.
Aha bindi.
Ne oldu?
Suat dayak yiyor.
Aa?
Yolunda kestim.
Helal. Oy adam uçtu lan uçtu.
Öldü.
Alan geliyor alan geliyor boş ver.
Bak aynen alana gidelim. Bakın.
İşte bu Osman.
Çaldım. Çalamadım. Çaldım.
Ah be.
Evet. Tutmaç. Niye
Ya
La bu rakip mi?
durdun?
Rakip rakip.
Rakip aynen.
Aa tamam.
ne oldu?
Oy Suat helal be kardeşim be.
Bu da
Ne oldu? Ne oldu?
Ezeceğim
Tutmaç beni indir de gidelim.
<laughs> Camdan aradı.
öldüreceğim onu.
Ah.
Oğlum cam indirtme lan bana. Takım şu tuk şeyi, tuk şeyi, tuk şeyi, tuk şeyi.
Ya çarptım da inemedim. Aynen o.
Oo, benim buralardan gidemeyeceğimi sanıyor.
Osman karşısına çıktı helal.
Çarpacak çarptı.
Kestim önünü.
Osman yakaladı. Arabaya bindi Osman arabada
Arabasına bindi Osman'ın.
Öyle dur, öyle dur, öyle dur,
Osman arabada.
Osman in arabadan.
öyle dur, öyle.
Çıktı.
Bir daha vurdum.
Hadi. Helal.
Lol.
Oy!
Dur bekle kalksın öldürelim.
Şeyini alalım.
Yok yok direkt öldür de şeyini al.
Sırtımda vurun, sırtımda vurun.
Aynen aynen.
Aa aynen Suat.
Çekil.
Suat'a vurmayın da.
Suat sana geliyor mu?
<laughs> Helal.
<laughs>
Güzel güzel takla.
Tamam. Ulan.
Sıkıntılı araçlar, tekerlekler kırmızı diyor. Tamam. Onları arabadan çıkarmak için şeyi kullan. Tamam. Anahtarı da tezgaha geri koy ve yere bırak. <laughs> Objeleri basılarak fırlatabilirsin. Tüm öğrendiklerimizi seri halinde yapacağız. Araba gelecek, tamir edeceğiz. Birisi sürerek parka götürecek. <laughs> Diğer ses.
<laughs> Bu ne?
Diğer ses daha iyi değil mi? İyi denk geldiniz.
Al işte ya.
Buraya profesyonel bir ekibe ihtiyacım var.
<laughs> Ya.
<laughs>
Hadi bakalım ne olacak.
Tamam, bas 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 bas. Matkap matkap.
Lan
<laughs> Takım bir şey söyleyeceğim.
bir tane var.
Matkap aldım ben.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben arabacıyım, tamam mı? <laughs> Ben arabacıyım, tamam mı? Hilmi.
Tamam.
Hilmi biz seninle aşağıdayız.
Tamam tamam.
Lastik.
Ben bir dakika, arabacı sen.
Lastiği tak. <laughs> Hilmi şunu sök.
Bir tane lastik.
Şunu sök. Şunu sök. Şunu sök kardeşim. Sök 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 sök.
Geliyorum geliyorum.
Lan niye 3 kişi aşağıda? Bir kişi yukarı gelsin.
Dur ben sökücüyüm. Söküyorum tekerleri, sıkıyorum geride.
Tamam, bunu şunu indir şimdi. Tamam.
Aa!
Getir getir getir.
<laughs> Ya takım o kadar organize olamadık ki.
Ben bir fire yedim.
Hiç sıkıntı yok. <laughs> Ulan oğlum bu ilkel için zormuş bura.
Evet.
Lan çekil lan.
Bas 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 bas.
Tamam tamam. İş sağlıktan önce gelir. Devam.
Muhammed.
Kardeşim Mehmet abi orada öldürüp gel.
Mehmet dost ekledim sana.
Efendim paraşütü açma daha hızlı olur.
Muhammed'i öldür, beceri atışı.
Yo ben Muhammed'i dost ekledim. Muhammed'e saldırmam.
Ben yapacağım zaten.
Karakteri var.
Muhammed'i dost ekledim ben abi. Muhammed'e saldırmam.
Sen ölene kadar abi sen.
Vurma. Vurma.
Abi vuruyor gibi, vuruyor gibi.
Oy.
Ya hayır, boğuldum ya.
Ah be Mehmet abi.
A few moments later.
Osman arabaya binerken inişin olmayabilir.
Onu bir düşür.
Düşünüyorum.
İnişin olur ama inişin olmaz.
Oy.
Ha, tamam yukarıdakini de öldür bitsin şu.
Osman kardeşim ikimizi kazanmış sayıyorum.
Aynen.
Beraber aldık değil mi?
Mehmet.
Beraber aldık. Sen
Kardeşim.
Yumruğu at ya, yumruğu at.
Değil mi kardeşim ya, ikimize de yer var burada ya.
Mehmet nereye gidiyorsun?
Ya Allah'ım ya. Çok Ya.
Ne oldu? Aa!
Abi havada ölümünü beklemesi çok iyi ya.
Hiç kıpırdamadım bile, izledim tatlı tatlı.
Evet. Ben geliyorum ya.
Dodge. Dodge.
Osman. Dodge.
Zıpladım ya.
Düştü sanki. Muhammed bitirdi değil mi aşağıdakini? Muhammed?
İçeri girdim, adam yanıyor her yer.
<laughs>
Görmedin zaten.
Aa, bu nasıl?
Benzinle mi yaktı ya?
Yana yana öldü Muhammed. Ya hiç ateş etmediler Muhammed, öyle değil ya. Yana yana öldü.
Burada pusu mu yapmış adam?
Abi içerisi yangın yeri. Dışarıdan sıkıyorlar. İçeri rastgele girdi adam, dedim öldürürüm. Canı azdır, ben de öldüm.
Evet, orada bir sprey gördük.
Ali müzik geldi.
O neymiş?
İçerideki adam. Bu benzini kim dökmüş abi? Döken de yok ortada ya. Ya benzin yerde bir süre sonra kayboluyor. Bunu yakın zamanda fazla uzaklaşmış. <laughs>
Aynen. Benzin taze.
Kaç bidon benzin dökmüş.
Baştan sonra dökmüş buraya ya. Devamında da yakıyor. Güzel. Bravo. Bak.
Ama kendi nasıl düşüyor içine?
Yok, kendi yapmıyor herhalde.
Ha, burada benzin patladı. Benzin. Şurada da <laughs> benzin patladı. Üçüncü patladı bak şurada. Tamam.
Hayır hayır. Suat yukarıdan ateş ediyorlar.
Aha, her şeyin sorumlusu Mehmet'e bağlı.
<laughs> Ya bir de yatıp bakıyor.
<laughs> Tüm olayı başlatan pusucu. Bir de yanlışlıkla başlatmış. Bak <laughs> yanlışlıkla başlatmış.
Yanlışlıkla.
Ya hakikaten.
Kendi tuzağına gitmiş yani. O döken kendi yanıyor değil mi başta?
Aynen öyle.
Döken kendi yanıyor ya.
Allah. Lan iki kişi bunlar. Buradaydı ya. <laughs> Tertemiz. Sen nereden sıkıyorsun?
Orta kat. Çatı çatı.
Çatı.
Sol üst çatı.
Lan burada adam var. İşte bu. Bakın 30 saniye içinde Ölürsem öldüm, ölmezsem ilk ondayım.
hiç artmadı. Tertemiz.
Helal be sana.
<laughs> Lan nasıl bana çarptı? <laughs> Abi bozuk oyun ya.
Sen yaşıyor musun?
Bilmem.
Bir C4 geldi buraya. Arabadan dolayı çıkamıyor Berkay.
Ya kim koydu arabayı oraya ya?
Ya Berkay
ya böyle bir şey yok. C4 atıp kendini sıkıştıran ilk oyuncu.
Vuramayacak ya eminim.
Ya bundan ıskalama şansı
var.
Suat'ım var abi.
İbrahim bir şey yapma, gerek yok. Ölüyor.
İbo hiç elini kirletme.
Şov yapacağım, şov yapacağım bekle.
Ama vuramazsa suya atlamalı oynuyoruz.
Evet.
Attın değmeyecek gibi ya suya atlayacaksın İbrahim.
Ya.
O nereden çıktı
öyle bir şey yok da.
Öyle anlaştık.
Bence çok mantıklı yani. Gerçekten.
Değmeyecek, suya atla, değmeyecek. Suya atlaman lazım.
Ya İbrahim
sözünün eri.
Sattı ya.
Benim kendi ultim vardı zaten gene.
Lan lan lan.
Hayda.
Ulti açtı.
Geri gel, geri kaç, geri kaç.
Ne güzel dövüyorum.
Lan girmişler sana Berkay.
Ne oldu? Seni nasıl dövüyorum? <laughs> Şeylerle, etraftaki topçuklarla.
Canı alacağım.
Ya şu etrafta dönenlere ben sinir oldum. Şu araba.
Berkay bir tane daha.
Oğlum bunları niye içeri aldınız siz? Abo!
<laughs>
Çizik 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 var, çizik var, sıkıntı yok. Ufak bir çizik var onda. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Herkes bir tane arabaya şimdi. 30 saniye var. Herkes bir arabaya odaklansın.
30 saniye.
İki araba yapılırmış. İki araba yapılırmış.
Takım hiç gerek yok.
Bir tane yeter, bir tane yeter, bir tane yeter aynen.
Tamam bitti. Hop. Tamam.
Hayır 360 takım, 360, 360 50 değil. Lan dedim. Bana güven, çekil oradan, çekilin.
Suat çabuk.
<laughs> Ya net Berkay sattı bu arada, biliyor musunuz?
Doğru.
Net Berkay sattı ya.
Bir şey diyeyim mi? Diğer arabayı da çıkarıp lastiklerini alıp atsak bitiyormuş ha.
Tamir ihtimali karşılık galiba.
Geçemiyorum.
Ya hadi oğlum onu bir getiremeyin de bir yenile gele. Ya sür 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 sür.
Makas kesmiyor kardeşim.
İttir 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 ittir.
İttire ittire götürüyorlar beni.
Ya Berkay.
Allah'ım yarabbim.
Araba nereye gidiyor? Araba bu hız ne bir de Allah'ım. Ya bu araba nereye gidiyor?
2 hours later.
Kafayı yersin.
Full bana oynuyor ya. Sen görürsün zaten. Alanı değiştiriyor.
<laughs> Ya Berkay.
Bunu yapmam lazım dostum.
<laughs>
Gel buraya Osman.
Öyle.
Gel.
Niye kara deliğe girmiyor? Biraz daha ağırlattırsa sen
Ya oğlum.
Osman çok komik öldün ya.
Aa! <laughs> Oğlum. Sakın. Sakın. Kaç. <laughs> Kaç. Nereye geliyorsun? <laughs> Lan nereye geliyorsun? Sıkıntı yok. Rahatta kalın. Wow. <laughs> Temiz. Tak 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 tak. Allah. Lan nereden geldin sen ya? <laughs> Bence şu çalının içinde birisi yatıyor. Bence <laughs> Garibanı gördünüz mü? Gariban! Gariban! <laughs> Gariban!
Adamın arabası var. Güzel mi güzel?
Çağıracaktım ya.
<laughs>